Afsun Bey, arpacık ve şalazyon arasında ne fark var?
Bu sık sorulan ve hastalarımız tarafından sıklıkla karıştırılan durumlar. Arpacık, göz kapaklarımızın içindeki yağ salgılayan meibomian bezlerinin tıkanması ve üzerine enfeksiyon binmesiyle oluşan göz kapaklarında küçük kırmızı lokalize şişlik, ağrı ve hassasiyetle oluşan aktif inflamasyonun adıdır arpacık. Halk arasında da it dirseği olarak bilinir. Kapağınıza dokunduğunuzda şişliği görürsünüz, kırmızılığı görürsünüz, ödemi hissedersiniz ve bastırdığınızda ağrılıdır. Şalazyon ise arpacık çıkardıktan sonra eğer uygun tedavi olmazsanız arpacığın içerisinde birikmiş inflame püy materyalinin kapsülleşerek orada bir tümsek şeklinde kalmasıdır. Bastırdığınızda ağrılı değildir, etrafı kırmızı ve ödemli değildir. Arpacığın tedavisinde antibiyotikli damlalar, sıcak kompres ve pomat veriyoruz. Şalazyonun tedavisinde ise genellikle yine sıcak komprese devam ederiz ama bazen bu kapsül çatlamaz veya erimez, şalazyon kalıcı hale gelir. O zaman da biz cerrahi bir müdahaleyle kapağı çevirerek içeriden şalazyonu boşaltırız. Bu iki hastalığa yakalanmamanızın cevabı doğada. Kirpik diplerinizi tea tree oil dediğimiz çay ağacı yağıyla düzgün temizler ve kepekten ve yağdan arındırırsanız arpacık ve şalazyondan uzak durabilirsiniz. Tabii ki el hijyenini de unutmayınız. Hepinize sağlıklı günler dilerim.